Şimdi Black Valkyrie görevindeyiz. Altar Power boss'unu keseceğiz. Yeri burada. Veteran Troll Ruins'te. Yeri burası. Biliyorsunuz bu görev Saga göreviyle bir. O yüzden bir taşla iki kuş vurmuş gibi oluyoruz. Kesmek isteyenler geldi. Tek başınıza zor kesersiniz. Gücünüzün bayağı yüksek olması gerekiyor. O yüzden iki kişi en az, 3 kişi de olur. Boss'u kesebilirsiniz. Sizi çok zorlamayacaktır. Ama tek kişi bayağı zorlanırsınız. Yine uzaktan vuruyor. Scalp gibi. Bakın damage'i görüyorsunuz. Bayağı fazla vuruyor. Ama biz de şu an 3 kişi olduğumuz için erittik zaten. Vurmaya devam ediyoruz. Boss düştü. Görevi saydı. Şimdi menüden Black Valkyrie'ye geliyoruz. Gördüğünüz gibi görev sayıldı. Ödülleri alalım. Ödüller bunlar. Bunu yaptık diye şurada bir özellik daha açıldı. Onu da alalım. Evet. Mana ve Mage Def verdi. Gayet iyi.